Küresel ekonomi çevrelerinde yaşanan gelişmeler, altın piyasasında etkili olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük tarifeleri, ticaret savaşları ve F E D politikalarının yarattığı belirsizlik ortamında yatırımcılar altına yöneliyor. Son dönemde hem uluslararası finans kurumları hem de yerli piyasa uzmanları, ons ve gram altın fiyatlarına yönelik tahminlerini güncelledi. Altın fiyatlarını belirleyen iki ana unsur olan ons altın ve dolar Türk lirası kuru, son haftalarda yukarı yönlü bir seyir izliyor. Yaşananlar, yurt içinde gram altının değer kazanmasına neden oluyor. Altının güvenli liman özelliği, jeopolitik ve ekonomik gelişmelerin etkisiyle daha da öne çıkıyor. Küresel ölçekte faaliyet gösteren iki önemli finans kuruluşu, altın fiyatlarına dair yeni beklentilerini kamuoyuna açıkladı. Citi Research, ons altın için üç aylık fiyat hedefini üç bin iki yüz dolardan üç bin beş yüz dolara yükseltti. A N Z ise iki bin yirmi beş yılı sonu için üç bin altı yüz dolarlık bir tahminde bulundu. Her iki kurum da yükseliş beklentisini Çin merkezli ek taleple birlikte değerlendirdi. Çinli sigorta firmalarına verilen yatırım izni doğrultusunda yıllık yaklaşık iki yüz elli beş tonluk yeni talebin altın fiyatlarını destekleyebileceği ifade edildi. Yurt içinde piyasaları yakından takip eden uzmanlardan biri olan İslam Memiş, gram altının iki bin yirmi beş yılı içinde dört bin beş yüz Türk lirası seviyelerine çıkabileceğini belirtti. on iki aylık periyotta ise bu rakamın altı bin T L'ye ulaşabileceği beklentisi dile getirildi. Memiş'in değerlendirmesine göre ons altın için yılın ikinci yarısında dört bin iki yüz elli dolar seviyesi hedefleniyor. Kısa vadede sınırlı geri çekilmeler öngörülse de genel eğilim yukarı yönlü. Memiş, Haziran ayından itibaren altın fiyatlarında yeni bir yükseliş ivmesinin oluşabileceğini aktardı. Bazı piyasa analistleri ise yıl sonuna kadar gram altının beş bin Türk lirası seviyelerini test edebileceğini ancak ara dönemlerde dalgalanmaların yaşanabileceğini belirtti. Özellikle bazı bankaların altın alış ve satış makas aralıklarını daraltması, fiyatlama mekanizmalarında kısa vadeli hareketlilik beklentisini gündeme getirdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının yüksek olduğu bir dönemde ev ve araba almak isteyenlerin ellerini çabuk tutması konusunda tavsiyede bulundu. Altın bozdurmak için tam zamanı olduğunu belirten Memiş, fiyatların arttığı şu günlerde altın alıp ya da bozdurmanın kısa vadede büyük bir fırsat oluşturduğunu söyledi. İslam Memiş altının yükselmesiyle beraber ev ve araba alacaklar için bu dönemin doğru bir zaman olduğunu belirterek, diğer yandan ev alacağım, araba alacağım, bakıyorum, ediyorum. İşte bugünlerde eli kulağımda, yani tam olarak belli değil tarih ama bir hafta iki hafta içinde bir anlaşma yapacağım. Tapu yapacağım veya araba alacağım. E hazırlık yapmam lazım. Bu fiyatlardan altın bozup o işlemlerimi yapar mıydım? Kesinlikle yapardım. Yıl içinde altın fiyatları yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Kısa vadedeki senin ticaretinden bahsediyorum. Altın fiyatından bahsetmiyorum.
Dolayısıyla altın fiyatları bu kadar yükselmişken ve düşüş bekleniyorken senin burada yapman gereken hamle ev ve araba işini bir an önce halletmek ifadelerine yer verdi. İslam Memiş, kredi borcu olan vatandaşlara, altının yüksek olduğu bu dönemde altınlarını bozdurup ara ödeme yapmalarını ya da kredi borçlarını erken kapatlarını tavsiye etti. Kredi borcu olanlar, bankalarıyla iletişime geçerek erken ödeme yapmaları kişi için fayda sağlayabileceğine değinen Memiş, bankadan kredi kullandım. Türk lirası olarak bu taksitlerimi ödemeye devam ediyorum. Tamam. Herhangi bir problem yok. Ve her yıl ödeyeceğim miktar enflasyon karşısında düşük olduğu için beni yormuyor. Ama beş yıllık kredi ödemem var. üç yıllık kredi ödemem var. Ödüyorum. Bunda problem yaşamıyorum. Ancak şunu da ben anımsatmak isterim size. Benim böyle bir kredi ödemem olsaydı ki, ben bu yaşıma kadar kredi kartı kullanmadım. Bankalardan kredi kullanmadım vesaire. Ama kredi kullanmış arkadaşlar, bankaya kredi borcu olan arkadaşlarımızın hazır altın fiyatları bu kadar yüksekken bozup ara ödeme yaparak veya tam kapatarak bir hamle yapabiliyorsa, bunu bir avantaj olarak hesaplamalar. O yüzden o taksit borcu olan arkadaşlarımızın bankayla şunu görüşmesi lazım, diyerek altın değerinde önerilerde bulundu. Altın, geleneksel bir yatırım aracı olarak değerini korurken, yatırımcılar hangi tür altına yatırım yapacakları konusunda kararsız kalabiliyorlar. Çeyrek altın mı yoksa gram altın mı daha avantajlı? Bu sorunun cevabı, altın piyasasının dinamiklerini ve işçilik maliyetlerini anlamaktan geçiyor. Altın fiyatları sürekli yükselirken, yatırımcılar alım yapmadan önce güncel fiyatları takip etmeli. Çeyrek altın ve gram altın arasındaki fiyat farkı, işçilik maliyetlerinden kaynaklanıyor. Yatırımcılar, bu farkı göz önünde bulundurarak alım-satım kararlarını vermeliler. Altın uzmanları altında gram fiyatın yanı sıra işçiliğin de maliyet olduğunu belirterek alım ve satımlarda buna dikkat edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Tablodan da açıkça görüleceği üzere darphane altınlarındaki işçilik ücretleri gram altınlara kıyasla yaklaşık iki üç kat daha fazladır. İşçilik maliyetleri, özellikle küçük miktarlarda altın alımında büyük bir fark yaratabiliyor. Bu nedenle gram altın, çeyrek altına göre daha mantıklı bir seçenek olabilir. Uzmanlar, çeyrek altın mı, gram altın mı sorusunun cevabı genelde gram altındır alırken kazanmak için istisnai durumlar olsa da gram altınları tercih etmek yatırımcı menfaatinedir diye uyarıda bulunuyorlar. Yatırımcıların altın alım satımında dikkatli olmaları, piyasayı yakından takip etmeleri ve uzman görüşlerini dikkate almaları önemlidir. İşçilik maliyetlerini göz önünde bulundurarak gram altını tercih etmek, yatırımcıların daha karlı bir yatırım yapmasını sağlayabilir. Ayrıca altın alımında güvenilir kaynakları tercih etmek de önemlidir. Altın piyasasında sular durulmuyor.
Son günlerde rekor üstüne rekor kıran altın fiyatları yatırımcıların kafasını karıştırırken, uzmanlardan da farklı yorumlar gelmeye devam ediyor. Piyasa uzmanı İslam Memiş'in gram altın için yaptığı son tahmin ise adeta bomba etkisi yarattı. Peki, Memiş'in öngörüleri ne yönde? Altın fiyatları gerçekten de uçacak mı? Bazı uzmanlar, altın fiyatlarında kısa süreli bir düşüş beklediklerini ifade ediyor. Bu düşüşün ardından ise yeni rekorların gelebileceği belirtiliyor. Ancak, İslam Memiş'in açıklamaları bu beklentinin tam tersi yönde. Memiş, altın yatırımcılarını panik yapmamaları konusunda uyarırken, gram altında çok daha yüksek seviyelerin görülebileceğini savunuyor. Piyasa uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcılarına yönelik yaptığı açıklamada, panik yapmayın diyerek dikkat çekti. Memiş'in gram altın için verdiği altı bin lira tahmini ise piyasada büyük yankı uyandırdı. Bu tahmin, altın fiyatlarının önümüzdeki dönemde önemli ölçüde artabileceğine işaret ediyor. Yatırımcılar ise bu tahmin doğrultusunda nasıl bir strateji izleyeceklerini merak ediyor. Altın yatırımı yaparken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar bulunmaktadır. Piyasa analizlerini yakından takip etmek, uzman görüşlerini değerlendirmek, risk toleransınızı belirlemek, yatırımınızı çeşitlendirmek, panik yapmadan uzun vadeli düşünmek. Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar yatırımcılar için hem fırsatlar hem de riskler barındırır. Bu nedenle doğru bilgiye sahip olmak ve bilinçli kararlar vermek büyük önem taşır. İslam Memiş gibi uzmanların tahminleri yatırımcılara yol gösterici olabilir. Ancak tek başına yeterli değildir. Kendi araştırmanızı yapmak ve risklerinizi yönetmek, başarılı bir altın yatırımının anahtarıdır. Merkez Bankası'nın şaşırtan faiz artırım kararı sonrasında durumun piyasalara olan etkisi araştırılıyor. Altın fiyatlarının ne durumda olacağı özellikle yatırım tercihini altından yana kullananlar tarafından merak ediliyor. Konuyla ilgili açıklama Doktor Filiz Eryılmaz tarafından geldi. Eryılmaz, yaptığı açıklamasında on dokuz Mart olayı sonrasında piyasada belirsizliğin hakim olduğunu aktardı. Değerlendirmelerini yapan uzman isim şunları söyledi. Aslında karar bir yön itibarıyla bekleniyordu. Bir yön itibarıyla beklenmiyordu. Beklenmeme noktası şu, hakim beklenti değildi, farklı görüşler vardı. İlk defa uzun süredir belirsiz bir, ne olacağını bilmediğimiz bir Merkez Bankası kararına gittik. Buradaki belirsizliğin temel sebebi on dokuz Mart olayları sonrası aslında özellikle kur üzerindeki baskı. Şimdi dolayısıyla hakim beklenti artırılmayacağı yönündeydi ama artırılmasını bekleyenler yok muydu? Zikredenler yok muydu? Evet vardı ama hakim beklenti değildi. İşte bu yön itibarıyla bir miktar beklenti ötesi bir karardı. Hatta şu nedenle de biraz piyasa şaşırdı. Faiz artırılsa artırılsa kırk iki beşten kırk beşe çıkar, iki yüz elli baz puan artırılır deniyordu. Öyle olmadı, üç yüz elli baz puan artırdı.
Aynı zamanda bir faiz daha var normal politika faiz dışında, üst bantta gecelik bankalara verdiği borç, bu teknik bir tabii ki araç, fakat burayı da yukarı çekti. Uzman isim, açıklamasının devamında konut, ihtiyaç ve ticari kredilerinde ciddi bir artışın beklenmemesi gerektiğini ifade etti. Altına ilişkin değerlendirmelerini aktaran Er Yılmaz, sene sonu dolar Türk lirası beklentisinin kırk üç Türk lirası seviyesinde olduğunu, altın içinde beklentisinin bu doğrultuda olduğunu söyledi. Gram altında beklentisinin sene sonu dört bin yedi yüz Türk lirası civarı, maksimum beş bin iki yüz beş bin üç yüz Türk lirası arasında olabileceğini aktaran Er Yılmaz, altının yükselişine devam ettiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın agresif ticaret politikaları ve Fed Başkanı Powell'le yönelik eleştirileri piyasalarda güven arayışını artırdı. Bu ortamda altın, yeniden güvenli liman olarak öne çıkıyor. Citi Research ve A N Z gibi dev finans kuruluşları, ons altın için tahminlerini yükseltti. Citi, üç bin beş yüz dolara, A N Z ise üç bin altı yüz dolara kadar artış bekliyor. Piyasa analisti İslam Memiş, iki bin yirmi beş yılı için gram altın tahminlerini güncelledi. Yıl sonunda dört bin beş yüz Türk lirası, on iki ay içinde ise altı bin T L'lik hedef öngörüsünde bulunan Memiş, özellikle Haziran ayından itibaren altının yeniden tırmanışa geçebileceğini belirtti. Kısa vadeli fiyat düşüşlerinin ise yatırımcılar için fırsat oluşturduğunu ifade etti. Bazı uzmanlara göre gram altın yıl sonuna kadar beş bin T L'yi görebilir. Ancak kısa süreli geri çekilmeler yaşanabilir. Bu süreçte banka alışa satış makasının açılması yatırımcıların dikkat etmesi gereken bir konu. Memiş, bu düşüşlerin alım için değerlendirilmesi gerektiğini savunuyor. Yatırımcılar için dönemin fırsat barındırdığını ifade eden Memiş, şunlara dikkat çekti. Altın kırıyla borç kapatmak, faiz yükünden kurtulmak açısından avantaj sağlayabilir. Fiziki altına dönüş yapmak isteyenler için dijital altın satışı iyi bir çıkış noktası olabilir. Ev veya araç planı olanlar için mevcut fiyatlar iyi bir satış fırsatı yaratabilir. Yurt dışına çıkmayı düşünenler, ons altındaki artışı döviz çevriminde değerlendirebilir. Altını bozdurup nakit mi almalıyım, yoksa Türk lirası ile taksitli mi? Sorusu yatırımcılar arasında sıkça gündemde. İslam Memiş bu konuda net. Altının yıllık getirisi en az yüzde elli. Bu durumda taksitli borçlanmak daha mantıklı. Altınınızı bozdurmak yerine taksitle almak uzun vadede daha kazançlı olur.